Selamlar. Bugün elimizdeki kaynaklar bizi İslam tarihinin e, en önemli figürlerinden bazılarının manevi mertebelerine dair hani o kadim tartışmaya götürüyor.
Evet, selamlar.
Özellikle peygamberlerden sonra gelen ilk dört halifenin, yani Ebu Bekir, Ömer, Osman ve Ali radıyallahu anhum fazilet sıralaması konusuna odaklanacağız bugün.
Aynen öyle.
Elimizdeki metinler Eşşarani'nin eserinden İbnül Arabi'nin görüşlerini aktaran kısımlar. Buradaki görevimiz de bu sıralamanın dayanaklarını, inceliklerini biraz anlamak, anlamlandırmak.
Evet, bu konu ehli sünnet geleneğinde hem çok yerleşik, köklü bir konu, hem de bir yandan da üzerinde çok derinlemesine düşünülmüş bir mesele aslında.
Hı hı.
Kaynaklar bize sadece sıralamayı vermiyor, e, bu sıralamanın neden böyle olduğuna dair gerekçeleri de sunuyor. Özellikle Hazreti Ebû Bekir'in neden ilk sırada zirvede kabul edildiğine dair çok ilginç detaylar var gerçekten.
Tamam, o zaman bu konuyu biraz açalım. Kaynaklara göre genel kabul gören sıralama şöyle. Önce Ebu Bekir, sonra Ömer, sonra Osman, sonra da Ali. Bu net.
Genel kabul bu yönde, evet.
Eşari gibi alimler bunu kesin görüyor, Bakıllani gibilerse zanni, yani çok kuvvetli bir ihtimal olarak değerlendiriyor. Peki Hazreti Ebu Bekir'i öne çıkaran neydi? Metinlerde geçen sahih bir hadis var biliyorsunuz.
Evet.
Ebu Bekir çok oruç tutmak veya namaz kılmakla sizden üstün olmadı. Ancak gönlüne yerleşen bir şeyle oldu. İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Nedir bu gönlüne yerleşen şey?
İşte bu çok büyüleyici bir nokta. Kaynaklar bu sırrı e, özellikle Peygamber Efendimizin vefat ettiği gün Hazreti Ebubekir'in gösterdiği o inanılmaz metanetle, dirayetle ilişkilendiriyor.
Hmm.
Yani herkesin sarsıldığı, büyük bir şok yaşadığı bir anda o topluluğu sakinleştiriyor ve o meşhur ayeti okuyor. Muhammed ancak bir Resuldur diye durumu kontrol altına alıyor.
Evet, çok kritik bir an.
Kesinlikle. Bu tavrı, onun sadece bir sıddık, yani sadakati en yüksek kişi olmasının ötesinde hilafete ehliyetini gösteren adeta manevi bir işaret olarak yorumlanıyor.
Anladım.
Bir başka çarpıcı örnekti, hani Tebük Seferi hazırlığında peygamber ailesi için yardım istendiğinde bütün malını getirmesi.
Evet, o da çok bilinen bir olay.
Hazreti Ömer malının yarısını getiriyor ama Hazreti Ebubekir hepsini getirip aileme Allah ve Resulünü bıraktım diyor. İşte bu, kaynaklara göre aradaki adanmışlık farkını, o seviyeyi gösteriyor.
Peki bu üstünlük mutlak mı? Yani bu dört halife dışında, peygamberler hariç tabii, onlardan daha faziletli kimse yok mu? Kaynaklar Hazreti İsa ve Hızır'dan bahsediyor mesela, aleyhisselam.
Elbette, yani peygamberler her zaman ayrı bir kategori.
Hazreti İsa peygamber olması hasebiyle kesinlikle daha faziletli. Zaten kaynaklarda kıyamete yakın Hazreti Muhammed'in şeriatıyla hükmedeceği belirtiliyor.
Evet.
Hızır'ın makamı ise İbnül Arabi'den aktarıldığına göre biraz daha özel, nübüvvet ile sıddikiyet arasında kurbet makamı denen Allah'a özel bir yakınlık makamı olarak tanımlanıyor.
Ama
Ama İbnül Arabi'den aktarılan ilginç bir nüans daha var. Hilafetteki zamansal sıralama, yani kimin önce halife olduğuyla mutlak manevi fazilet sıralaması birebir aynı olmayabilir diyor.
hmm, bu ilginç.
Yani Hazreti Ebubekir'in Hazreti Ömer'den üstünlüğü kesin gibi görülse de ondan sonrakilerin, yani Osman ve Ali'nin sıralamasının Allah'ın takdir ettiği ömürler ve o dönemin hikmetiyle ilgili olabileceği, her birinin kendi döneminde en ehil kişi olduğu ifade ediliyor.
Anladım. Bu da önemli bir soruyu gündeme getiriyor aslında. Tarihsel sıralamayla manevi mertebe arasındaki ilişki tam olarak nasıl kurulmalı?
Kesinlikle. Tam olarak net bir çizgi çekmek zorlaşıyor bu noktada.
Peki, bütün bunlar bir yana, sahabenin genel olarak, yani o ilk neslin sonraki nesillerden üstünlüğü de vurgulanıyor kaynaklarda. Özellikle kendi içlerinden çıkan bir peygambere, hani o insani haset duygusuna kapılmadan iman etmelerinin zorluğu ve bu imanın kuvveti, bundan bahsediliyor değil mi?
Aynen öyle. Sahabenin imanı doğrudan şahitliğe, tanıklığa dayanıyor. Ve kaynaklar diyor ki, bu tanıklık anında nefislerindeki o hani insan doğası gereği olabilecek haset gibi duygularla mücadele etme zorluğunu da içeriyordu.
Zor bir mücadele olsa gerek.
Tabii, belki bu mücadele onların ilmin ve sırların en derinlerine dalmalarına kısmen bir engel olmuş olabilir. Ama imanlarının gücü açısından onları eşsiz kılıyor deniyor. Bizim gibi sonraki nesillerin imanı ise gayba, yani görmeden inanmaya dayanıyor.
Evet, bizim durumumuz farklı.
Kaynaklar bizim durumumuzda da, yani bu siyah beyaz sayfalardaki nakillere, rivayetlere şüphesiz inanmamızın da kendine özgü bir değeri ve zorluğu olduğunu ima ediyor aslında. Her iki durumun da kendi içinde bir kıymeti var.
O zaman şöyle bir özetleyelim. Elimizdeki kaynaklar ilk dört halifenin sıralamasında Hazreti Ebubekir'in özel konumunu o kalbine yerleşen sır dediğimiz içsel haliyle ve örnek davranışlarıyla temellendiriyor.
Evet, temelde bu vurgulanıyor.
Ancak hilafet sırasıyla mutlak fazilet sırasının birebir örtüşmeyebileceğine dair İbnül Arabi üzerinden aktarılan önemli bir incelik de mevcut.
Aynen. Bu durum tarihi figürleri değerlendirirken e, tarihsel rol, manevi derinlik, toplumsal kabul, hani alimlerin icması diyoruz ya ve ilahi bilginin, takdirin nasıl iç içe geçtiğini düşünmemizi sağlıyor aslında.
Evet.
Ve tabii kaynaklar şunu da ekliyor, nihai mutlak fazilet sıralamasının bilgisi sadece Allah katındadır.
O zaman dinleyicilerimiz için üzerine düşünebilecekleri bir nokta bırakalım. Sahabenin yaşayan bir peygambere inanırken o bahsettiğimiz nefsi zorluklarla, mesela hasetle mücadele etmesi mi? Yoksa sonraki nesillerin görmeden sadece rivayetlere, nakillere dayanarak sarsılmaz bir iman inşa etmesi mi? Acaba hangisi daha farklı veya daha derin bir iman tecrübesi sunuyor? Bu kaynaklar ışığında üzerinde biraz kafa yormaya değer bir soru belki de.